Herkese yeni bir Hellcase videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar 460 dolarlık çok güzel bir bakiyemiz var ve yeni gelen event kasalarımız var. Bunlardan geçen videoda deneyememiştik düşük bakiyede girdiğimiz için ama bu sefer arkadaşlar yüksek bir bakiye yükledim ve bununla birlikte tüm etkinlik kasalarını tek tek deneyeceğiz. All in bir şekilde gideceğiz. Kasa savaşına girmeyi düşünmüyorum. Sadece yeni etkinlik kasalarını açarız diye düşünüyorum. Çünkü bakiyem zaten çok yüksek değil ama yine de ortalamada bir bakiyemiz var. Hedefim şu anlık arkadaşlar 700-800 dolarlık bir bıçak almak. Video başlamadan önce sizlere özel güzel bir bıçak çekilişimizden bahsetmek istiyorum. 150 dolar yani 4000 TL Steam fiyatıyla bir Gut Knife Brightwater çekilişimiz var. Link açıklama kısmında var. Oradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Katılım şartımız da çok basit. İki tane şartımız var. Hamza kodunuzla Hellcase'e 5 dolar depozit yapmanız ve Twitter çekilişimizi paylaşmanız gerekiyor. Bu iki şartı yerine getiren tüm izleyicilerimiz çekilişimize katılabilir. 22 kişi katılmış ve 24 gün sonra, pardon 25 gün sonra açıklanacak. Yani ayın 7'sine falan denk geliyordu. Aralığın 7'si. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Uzatmadan videomuza başlayalım. Ha, şunu da göstermeyi unuttum bu arada. Promo kod kısmına gelip Hamza kodunu yazıp Apple dediğinizde hem bedava hem de %10 depozit bonusu kazanabilirsiniz. Raffle kısmından depozit yapmak isteyen arkadaşlar bonus bir şekilde depozit yapabilir. Burada 9 tane falan yöntem var. CSGO skinleri, kripto para, kredi kartı, banka kartı geçerli. Daily Free kısmından da arkadaşlar her gün bedava kasa açabiliyorsunuz. İsminize ve resminize hellcase eklemeniz veya siteye 5 dolar para yatırmanız lazım. İkisinden birini yaptığınız takdirde her gün bedava bir şekilde bu kasayı açabilirsiniz. Mesela 15 cent verdi, hiç kötü değil. Normalde 1-2 cent bile verebiliyor. Ama bugün mesela güzel verdi, 15 cent yine iyi. Uzatmadan videomuza başlayalım bakalım. 133 dolarlık bir tane en büyük kasadan denemek istiyorum. Fiyatı bir tık yüksek. Hatta 133 özel olarak mı ayarlanmış bilmiyorum. Biraz saçma bir fiyat var. 130-140 yerine 133. Evet, ilk kasadan çok güzel 30 dolar ya da 40 dolar bir Player 2 alıyoruz. Mükemmel 33. O yüzden bir tane daha denemek istiyorum. Bayağı bakiyenin anasını siktim şu an abi. Vermemesi lazım o Golden Quality. Senin amına koyayım site. Senin amına koyayım. İlk iki kasadan Allah senin belanı versin site ya. Gerçekten amına koyayım ilk iki kasadan yine yani ya hiçbir şey diyemiyorum. 81 dolar. Oh, buradan bir şey vermesi lazım artık. Allah belanı versin. XD tabii ki geçmeyecek. The Empress 40 dolar abi. Çok iyi gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Harika. Hani sıfır kar, yarı yarıya zararlı devam ediyoruz şu an. Mükemmeliz. 67 dolarlık şu kasadan anlaşalım. Evet, şu an sadece bakiye bitsin diye oynuyorum. Zaten tüm modum düştü ilk kasada. Ver amına koyayım. 5 dolarlık Stalker'ı da ver, götüme sokayım. Ver. Ananı avradını sikeyim ver. Ananı avradını sikeyim yeni event kasası gibi. Hiç mi bir şey vermezsin ya? Hiç mi bir şey vermezsin 20... Abi şaka gibi verdiğim fiyatın üstünü daha alamadım. Desimatöre geç. Ananı sikerim Traitor'ı verirsen. Kar ettirme amına koyayım. Desimatöre geç. Aynen. Harika harika 24. Çok güzel. Sadece 2 dolar zarardayız. Harika. Daha kar yüzü görmedik. Çok güzel. Çok güzel. İki tane de şundan aç. Hızlı hızlı bitsin istiyorum video. Tüm modum falan sikildi şu an. 3 dakikalık falan bir video olacak tahminen. 12 dolar. Hala zarar. Mükemmel. Kontrata gelelim. Şu kötüler bir gitsin.
Yani anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Şunları bir yapalım. Keşke hard moda atsaydım. Niye medium modda denedim lan? Pardon, easy'de denemişim. Çok güzel. Upgrade'e gel abi. Şöyle yapıyoruz. 87. Bunu zaten neye basarsam basayım batacağımı bildiğim için bari yüksek bir şeyle batayım abi. Şu eldivene batayım %19. Hadi hızlıca vermede gidelim. Hadi. Aynen. Ucunda dur ki aynen gelecekmiş gibi. Hani ben bir dahakine daha güzel basabileyim. Aynen abi, eyvallah. 400 dolara şunu da basıp hızlıca batalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mükemmel bir batış videosu oldu diyorum. Harika. <clears throat> Yani 400 yok, kaçta girdim? 500'e girdim ve 200'e çıktım. Üstüne zaten upgrade'den de beklediğimiz gibi direkt batışımızı yapıyoruz. Sizler de umarım benim kadar şanssız olmazsınız bu videodaki olduğum kadar. Normalde tabii bu kadar şanssız değiliz ama bugün apayrı bir cenabetliğimiz üzerimizdeydi. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like, yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.